Me- Hepiniz hepinize merhaba arkadaşlar. Benim adım Ezgamer.
Benim adım Scribe doksan ve e, Steam adımı yazayım.
Şimdi başladı. Adam attı gelmedi. Ya ben vuracaktım Ersin. Şimdi seni öldüreyim mi?
Arkadaşlar e, Steam adım bu. E, o, e, Premium adım bu.
Tamam anlattım Ersin.
Bütün video.
Üf, ya Ersin saldır ona.
Aldım.
Ya adam orada oğlum ya.
Dur çekil çekil önümden.
Of.
O adam bana headshot yedirdi arkadaşlar.
Adamı öldür. Ersin öldür adamı. Çok farklı yerde doğdum.
Nerede? Hmm, adam benden iyi çıktı.
Doğduğum yeri bir bilseniz. Bir bilseniz.
Aa, benimkini bil.
Şu anda oynayanlar aş sağda yazıyor. Bakın ben sıfırım.
Uy, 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 uy. Ne diyorsun lan sen? Terminator'a bağlattırdın lan beni.
<gasps> Korktum lan. Sana vurdum. Yanlışlıkla.
Dur dur adam orada.
Ben arkadan dolanıyorum. O benim. O benim. Oha kastı.
Ya bana niye vurdun?
La pardon. Of öldürdüm. Pardon Ersin.
Adam çıktı mı?
Of.
Hoppa. Çok kasıyor arkadaşlar, özür.
Vur oğlum vur. Ar a, vur vur. Helal.
<laughs> Tamam tamam.
Biz teamiz arkadaşlar. Bizi team olunca ben öldüremem, Ersin öldürür anca.
Ama bir adam daha var.
Oo çok kötü. Çok kötü. Ya Ersin.
K S arkadaş.
Bari ben at ben atayım de ya. Ben atıyorum de ya. Hop. Bak kandır adamı böyle hop. Hop. K- kandırdık.
Oldu oldu oldu. Tamam tamam aldım sorun yok.
Seni öldürecektim lan.
Heh.
Adam ta iki metre önden başladı ama. Uf.
Biz şu an pro takılıyoruz. Sa- Ben üç kere öldürdüm. Adam basbayağı orada. Değil mi?
Aldım.
Oo helal. Bana da ok at istiyorsan Ersin.
<laughs> Ne diyorsun ya bu şey şap o. Şap.
Oh! Adam.
Pro.
<laughs> İçinden geçtim adamın. Adamın içinden geçer burada, burasından dıt dıt dıt. Tövbe tövbe.
O adam hack. Duvarın arkasından vurdu benim yaptığım hack. Oh, oh, hack vallahi hack arkadaşlar.
Kendine olunca bir şey demiyordun Ersin.
Adam duvarın içinden geçiyor. Oh be. Tamam lan, Terminator'la başladık. Lan.
Terminatöre bağladın.
Başladık ama. Hoppa. Hoppa hoppa hoppa. Oha, double ok var nasıl ya?
Woohoo!
Neredesin?
Ben öldürdüm.
Arkandayım.
Hadi be. Ya hep beni öldürüyor bu şerefsiz ya. Hep de aynı yerden başlıyorum. Kanalizasyonu sonu. Bokların olduğu yer. Iy, şimdi temizlemek var.
<clears throat> Neredesin?
Arkandayım.
Arkanda.
Helal. Woohoo. Pıs.
Orada.
Kulu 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 kulu. Ya. Bence ikimiz de almayalım bir anda. Ya adamı kaçırdım senin yüzünden Ersin.
Abi adamda nasıl iki ok var?
Hack.
Hayır hayır, şey açmış olabilir. Almış olabilir ki.
Adam harbiden okçu ya. Şimdi adam yirmi beş yaparsa bitiyor. Tamamen bitiyor.
Baksana.
Hop. Ha, gördün mü nasıl? Ya niye beni hedef alıyorsun? Arkamdan Ersin geliyor.
Arkanda.
Ya oha, sabrıyım ben. Sabrıyım. Öyle bir kaçırdım ki. Öyle bir kaçırdım ki. Yes baby. Oğlum herkesin bir yeri belirleniyor. Hep oradan doğuyor lan. Hep öyle oldu.
Hadi be.
Haydi be.
Oha, iki ok nasıl var? Harbiden hack. Yemin ederim hack. İki tane ok yani olamaz. Değil mi?
Vurma. Hayır, hack değil, hack değil. Hack, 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 hack değil.
Abi git ya.
Niye?
Hack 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 değil.
Niye söyleyeyim? İki okta şey alabiliyorsun. O özel bir kit.
Ha, anladım.
Biriktirince alınan kitler var ya.
Oha, harbiden bu hi- hileydi.
Aldım.
Ben her şeyi hilelerim.
Oo, bu sefer hacklik yaptı. Anlayan anladı.
Oo.
Aldın mı pampa?
Ha. Oğlum ben elimden gelse seni öldürürdüm var ya. Ama teamiz, şükret. Ya hadi be.
Aldım pampa.
Aldım pampa. Şu anda seni öldürürdüm Ersin, acıdım ama. Bam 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 bam. Aa, kaçırdı. İkisini de kaçırdı. İkisini de kaçırdı. Oh yeah. Hadi be, bitti ya. E, ve bitti arkadaşlar.
E,
Hepinize görüşürüz. Bu sefer değişik bitti Ersin. Söz sende.
e, <coughs> bir tur daha atacağız.
Ama ya bu o üçüncü video diye geçecek. Bu sefer server'a gitmeyelim.
E,
Cave'e gidelim, kapışalım Ersin yine.
hayır hayır hayır. Yine aynı adam var hack.
Yok ya.
İyi tamam, gidelim.
Hadi bay bay.